Aylar önce şöyle bir video yapmıştım. Bir hayal kırıklığıydı. İnsanlardan beklediğim yorumlar bunlar değildi. Herkesin savaş gazisi olmasını beklemiyordum. Hatta Madara'nın bununla ilgili de çok güzel bir sözü var. Herkesin hayatı neden bu kadar kötü acaba? Ben mantıklı bir sebep göremiyorum. Almanya'dan selamlar. Fakat bu dokuz yüz küsür yorum içerisinde gerçekten iyi diyebileceğim birkaç tane yorum bulabildim. Sword Art Online, sadece oyun oynamaktan başka bir vasfı olmayan bir karakterin sanal gerçeklik aleminde oyunu bitirmeye çalışırken yan görev olarak harem kurması. yüzde doksan oranında beni yansıtıyor. Overflow, su faturası fazla gelmesin diye üvey kız kardeşimle duş alıyoruz. Ne kadar da tasarruflu ve bilinçli bir aile. Keşke bütün ülke böyle olsa. Attack on Titan, ekonomik özgürlüğümü hala kazanamadım ama ben özgür olmak istiyorum. Chainsaw Man, çünkü ellemek isterken hayatımın içine ettim. Galiba bir kızıl bayrak kurbanımız var. Bir iki bölümde ölen kötü yazılmış yan karakterlere benziyorum kendi hayatımı. Başlangıcı hype doluyum ama sonu hep ölüm, hep hüsran. Dünden köle olmaya hevesli Akame ga Kill'de Ested'in ilk gösteri yerde ayakkabısıyla vurduğu kişi. Wow. Ansatsu. Aynı Koro Sensei gibi herkes beni hedef almış ama öldürmek için değil, hayatımı s**mek için. Konosuba'daki Darkness gibi. O kadar çok acı çektik ki acıdan zevk almaya başladık. Hentai'lerdeki kadın karakterlere benziyor hayatım. Giren çıkan belli değil. Ama hafif zevk veriyor. Standing here I realize you were just like me, tried to make history.